Oraya, o çimenin, otun üzerine uzandığım zaman kendimde çok ağırlık hissediyordum. Sonra havuzu gördüm. Dediğiniz havuzu gözümün önünde canlandırdım. Havuza girdiğim zaman kostüm diyoruz biz. Ne diyorsunuz siz ona? Düğüne falan gittiğinde hep giyiniyorsun ya da şık giyiniyorsun. Onu giyinmiştim. Üzerine.
Kürk, kürk.
Kürk. Evet, öyle bir şey giyindim. Çok şıktım. Orada kaldım. Sonra çıktığımda daha farklı bir şey giyinmiştim. <laughs> Çok enteresan geldi bana. Yük meselesine gelende bizde Bakü'de Kız Kulesi var. <laughs> Onun başındaydım. <laughs> Sırtımda bir çanta vardı. İçi taş dolu, ağır ağır taşlar. <laughs> Onları aşağı bıraktığımı hissettim, gördüm. Kendim de böyle gidiyordum, geliyordum. <laughs> Kendim de az kalsın düşecektim. <laughs> Düşmedi. Sonra silmeye geldiğimizde iki hanım gördüm etrafımda. <laughs> Biri aslında bana çok yakın birisi. <laughs> Yüzlerini böyle hayatımdan sildim. <laughs> O birisini.